Hiç yataktan mükemmel bir şekilde iyi hissederek kalktınız mı? Çeşitli rutin rahatsızlıklarınız için birkaç hap aldınız mı? Ve şüphelenmeden gününüze devam ettiniz mi? Aynı ilaçların sessizce kalbinizi etkileyebileceğini biliyor muydunuz? Kulağa korkutucu geliyor ama tıbbi araştırmalar bir avuç ilacın yaygın olanı koroner arterlerin hassas işlevini bozabilir ve aşırı durumlarda kalp krizi olasılığını artırabilir. Günlük tarifler ile kardiyovasküler sağlık arasındaki beklenmedik bağlantı hakkında bugünün önemli sohbetine hoş geldiniz. Ben Doktor Roberto Iano, kalp pilleri ve kalp ritim bozuklukları konusunda uzmanlaşmış bir kardiyologum. Misyonum, banyonuzdaki ecza dolabında saklı olabilecek ilaçların az bilinen risklerine ışık tutarak kalbinizi korumanıza yardımcı olmaktır. Bu videoda hangi ilaçların potansiyel tehdit oluşturduğunu, kalbin doğal dengesini nasıl bozduğunu ve sağlığınızı korumak için neler yapabileceğinizi ele alacağız. Sonunda, kalbinizi uzun yıllar boyunca güçlü ve istikrarlı tutmak için pratik ipuçlarına sahip olacaksınız. Dolayısıyla sizi riske atabilecek ilaçlar hakkında merakınız varsa veya sadece kalp sağlığı konusunda bilginizi derinleştirmek istiyorsanız benimle kalın. Detaylara dalmadan önce bu kanala abone olmayı ve bildirim zilini tıklamayı unutmayın. Bu şekilde kan basıncı kontrolü, kalp sağlığına uygun beslenme gibi konulardaki yeni içerikleri kaçırmazsınız. Videonun tamamını izledikten sonra kalplerini en iyi durumda tutmak isteyen arkadaşlarınız veya ailenizle paylaşmayı unutmayın. Gerçekten fark yaratabilecek, güvenilir, bilimsel temellere dayanan bilgileri yaymak için birlikte çalışalım. Kalp krizleri neden bu kadar büyük bir endişe kaynağı? Kalp krizi veya miyokard enfarktüsü, dünya çapında önde gelen ölüm nedeni olmaya devam ediyor. Sadece Brezilya'da her yıl yaklaşık iki yüz bin vaka görülüyor. Bu da her iki dakikada bir kişinin kalp krizinden ölmesi anlamına geliyor. Bu rakamlar rahatsız edici, özellikle de bu olayların önemli bir kısmının daha iyi yaşam tarzı seçimleriyle önlenebileceği düşünüldüğünde. Daha iyi tıbbi bakım ve ilaçların yan etkileri de dahil olmak üzere gizli risklere ilişkin daha fazla farkındalık. Kalp krizi, kalbin bir bölümüne giden kan akışının ciddi şekilde azalması veya engellenmesi durumunda meydana gelir. Bu tıkanıklık genellikle koroner atardamarda yağ birikintisinin, plak olarak bilinir, kopması ve kopma noktasının etrafında pıhtı oluşması nedeniyle oluşur. Kalp kasının bir kısmı oksijensiz kaldığında hasar çok büyük olabilir, hatta bazen ölümcül olabilir. Yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, sigara kullanımı ve diyabet gibi pek çok risk faktörü nispeten iyi bilinmesine rağmen sıklıkla gözden kaçan bir etken, bazı ilaçların atardamarların pürüzsüz iç yüzeyini endotel etkilemesidir. Önümüzdeki birkaç dakikada kalp krizi geçirme şansınızı artırabilecek beş yaygın kullanılan ilaç sınıfına bakacağız. Yanlış kullanıldığında veya uygun şekilde gözetim altında olmadan uzun süre alındığında kalp sorunlarının gelişmesi riski vardır. Ayrıca bu ilaçların neden kalbinizi krize sokabileceğini ve nasıl uyanık kalabileceğinizi de inceleyeceğiz. İlaç bir. Tiroid hormonları. Öncelikle tiroid hormonlarından bahsedelim. Levotiroksin gibi birçok kişinin hipotiroidizm, tiroid bezinin az çalışması için kullandığı bir ilaç. Tiroid bezi metabolizmayı düzenlemede önemli bir rol oynar ve enerji seviyenizden kalbinizin atış hızına kadar her şeyi etkiler. Bir kişinin tiroid bezi yeterli hormon üretmediğinde ilaç devreye girerek bu seviyelerin geri kazanılmasına yardımcı olur. İşler nerede ters gidiyor? Kilo kaybını hızlandırmak amacıyla veya kazara gerekli dozu aşarsanız sisteminizi çok fazla tiroid hormonuyla dolduruyorsunuz demektir. Aşırı tiroid hormonu kalbi aşırı yükler, kan basıncını yükseltir, kalp atış hızını hızlandırır ve potansiyel olarak atardamarlarda aterosklerotik plağın yağ birikimi oluşma hızını artırır. Bu aşırı yüklenme aynı zamanda atardamarların koruyucu tabakası olan endotelin stabilitesini de azaltarak spazmlara veya pıhtılara zemin hazırlar. Gerçek hayat senaryosu, kendini uyuşuk hisseden ve daha enerjik hissetmek için tiroid ilacının dozunu iki katına çıkarmaya karar veren birini düşünün. Kısa vadede canlılık patlaması yaşayabilirsiniz. Ancak uzun vadede farkında olmadan kalbinizin zorlanmasını artırabilirsiniz. Önemli çıkarım hipotiroidiniz varsa ve levotiroksine ihtiyacınız varsa genellikle endişelenecek bir şey yoktur. Tabii ki tedavi edici dozajda kaldığınız ve hormon seviyelerinizi düzenli olarak kontrol ettirdiğiniz sürece. Bu nedenle doktorlar T S H, tiroid uyarıcı hormon ve serbest T dört gibi testler isterler. Asıl riskler hipertiroidizm durumuna düştüğünüzde, ister doğal ister ilaç kaynaklı olsun ve hormon seviyelerinizin tavan yapmasına izin verdiğinizde ortaya çıkar. İlaç iki. Kortikosteroidler. Listemizde bir sonraki sırada prednizon, metilprednizolon, deksametazon ve hidrokortizon gibi kortikosteroidler yer alıyor. Bu güçlü ilaçlar sıklıkla astım, romatoid artrit, lupus gibi rahatsızlıklar için veya organ nakli reddini önlemek için reçete edilir. Hayat kurtarabilirler. Ancak uzun süreli veya yüksek dozda kullanımları önemli kardiyovasküler sorunlara yol açar. Kortikosteroidler kalbi nasıl etkiler?
Sıvı tutulumu. Kortikosteroidler vücudun sodyum ve su tutmasına neden olabilir. Bu durum kan hacmini artırır, bu da kan basıncını yükseltir ve kalbin daha fazla çalışmasını sağlar. Lipid profilinin kötüleşmesi, uzun süreli kullanımı L D L, kötü kolesterolü yükseltebilir ve H D L, iyi kolesterolü düşürebilir, atardamarlarda plak oluşum sürecini hızlandırır. Pıhtılaşma riskinin artması. Bu ilaçlar aynı zamanda kanın pıhtılaşması yönünde dengeyi bozabilir. Pıhtı oluşumunun prokoagülan faktörlerini artırarak ve doğal fibrinolizi, vücudun pıhtıları eritme süreci engelleyerek engellenmesi. Daha yakından bir bakış, diyelim ki düzenli olarak alevlenen şiddetli astımınız var ve doktorunuz size orta doz prednizon tedavisi önerdi. Zamanla kan basıncınızın yükselmeye başladığını ve kolesterol profilinizin kötüleştiğini fark edebilirsiniz. Net etki, kalbinizin daha fazla zorlanması ve koroner olaylara yakalanma riskinizin artması. Koruyucu önlemler. Uzun süreli kortikosteroid tedavisi görüyorsanız, kan basıncınızın ve kolesterol seviyelerinizin düzenli olarak değerlendirilmesi konusunda doktorunuzla görüşün. Sağlıksız beslenme veya hareketsiz yaşam tarzı gibi diğer risk faktörlerini azaltmaya yönelik çalışmalar yapın. Düzenli egzersiz yapmak, sodyum alımını sınırlamak ve kiloyu kontrol etmek gibi basit adımlar uzun vadede yardımcı olabilir. İlacınızın istenmeyen yan etkilerini dengeleyin. İlaç üç. Steroid olmayan antiinflamatuar ilaçlar, N S A I D'ler. İster sürekli baş ağrısı, ister omuz ağrısı olsun, çoğumuz muhtemelen ibuprofene yönelmişizdir. Diklofenak, nimesulid veya selekoksib herhangi bir zamanda kullanılmamalıdır. Bu iltihap giderici ilaçlar yaygın olarak kullanılır ve ağrıyı gidermede oldukça etkilidir. Ancak bunların sık, yüksek dozda veya uzun süreli alındığında kardiyovasküler riskleri artırdığı da bilinmektedir. Risk mekanizmaları, yüksek tansiyon, bazı N S A I D'ler sıvı tutulmasına neden olabilir ve böbrek fonksiyonlarını etkileyerek kan basıncının artmasına yol açabilir. Endotel disfonksiyonu. Bunlar atardamarların iç yüzeyini değiştirerek onları plak oluşumuna ve spazmlara daha yatkın hale getirebilir. Olası trombotik olaylar, bazı N S A I D'ler atardamarlar içinde kan pıhtısı oluşma olasılığını artırabilir. Bu da kalp krizi ve felçlere zemin hazırlıyor. Önemli örnekler, diklofenak, kalp krizi ve felç dahil olmak üzere kardiyovasküler olaylarda önemli bir artışla ilişkilendirilmiştir. İbuprofen, Bazı açılardan daha az etkili olmasına rağmen kan basıncını yükseltebilir ve mevcut kalp hastalığını kötüleştirebilir. Selekoksib. Eski N S A I D'lere kıyasla mideye daha nazik olduğu pazarlanmaktadır. Ancak özellikle kalp rahatsızlığı öyküsü olan kişilerde tromboz, pıhtı oluşumu riski artar. Ne yapabilirsiniz? Yüksek tansiyonunuz, diyabetiniz veya bilinen kalp hastalığı öykünüz varsa, N S A I D'leri almadan önce doktorunuza veya eczacınıza danışın. Mümkün olduğunda fizik tedavi, özel egzersizler veya daha güvenli ilaçlar gibi alternatif ağrı yönetimi stratejilerini kullanmayı düşünün. N S A I D'leri kısa süreli kullanım için ve semptomlarınızı etkili bir şekilde kontrol eden en düşük dozda saklayın. İlaç dört. Antipsikotikler. Şizofreni, bipolar bozukluk veya majör depresyon gibi hastalıklardan muzdarip olan kişiler için antipsikotik ilaçlar, ketiapin, klozapin, risperidon ve olanzapin gibi ilaçlar hayatınızı değiştirebilir. Bu ilaçlar ruh halini dengelemeye, halüsinasyonları azaltmaya ve normallik duygusu sağlamaya yardımcı olur. Ancak kullanıcıda kardiyovasküler komplikasyon riskini de artırabilirler. Antipsikotikler kalbi neden etkiler? Kilo alımı. Birçok antipsikotik ilacın kilo alımına neden olduğu bilinmektedir ve bu da kalp hastalıkları için önemli bir risk faktörüdür. Metabolik sendrom, insülin duyarlılığını değiştirebilir ve kolesterol seviyelerinde olumsuz değişikliklere yol açabilir. Bu durum, kalp krizi riskini önemli ölçüde artıran bir dizi durum olan metabolik sendromun gelişimine katkıda bulunur. Aritmi, bazıları elektrokardiyogramda Q T aralığını uzatabilir ve hastaları tehlikeli düzensiz kalp atışlarına karşı daha duyarlı hale getirebilir. Açıklayıcı bir hikaye, örneğin şiddetli bipolar bozukluğu kontrol altına almak için bir yıl boyunca olanzapin reçete edilen bir kişiyi ele alalım. Doktorunuz rutin kontrolleriniz sırasında vücut ağırlığınızda ve açlık kan şekeri seviyelerinizde önemli bir artış, bununla birlikte L D L kolesterolünüzde de bir artış fark eder. Uygun kontrol ve müdahale yapılmazsa, bu eğilimler plak oluşumu ve atardamar hasarı için mükemmel fırtına yaratabilir. Güvende kalın. Antipsikotik ilaç kullanıyorsanız, psikiyatristiniz ve aile hekiminizle yakın bir şekilde çalışın. Tansiyon, açlık kan şekeri, kolesterol ve vücut ağırlığı ölçümlerinin düzenli olarak yapılması şarttır.
Bazı durumlarda metabolik yan etkileri daha az olan, daha yeni veya alternatif ilaçlara geçiş yapmak mümkün olabilir. Herhangi bir değişiklik yapmadan önce mutlaka sağlık uzmanınıza danışın. İlaç beş. Östrojen. Vurgulamamız gereken son grup, östrojen bazlı ilaçlardır. Bunlar genellikle bazı doğum kontrol yöntemlerinde ve hormon replasman tedavilerinde H R T bulunur. Östrojenler kadınlardaki birçok bedensel süreç için önemli olsa da sentetik formları özellikle diğer hormonlarla birleştiğinde olumsuz durumlarda kalp krizi riskini artırabiliyor. Farklı şekiller, farklı riskler. Etinil estradiol. Oral kontraseptiflerde yaygın olarak kullanılan sentetik bir östrojendir. Daha yüksek dozlarda ve önceden kardiyovasküler risk faktörleri olan kadınlarda, koroner arterlerde plak yırtılması ve pıhtı oluşumu olasılığını artırabilir. Menopoz için oral östrojenler. Menopoz sonrası kadınlar östrojen hapları aldıklarında genellikle menopoz semptomlarını kontrol etmek için progesteron ile birlikte kullanılır. Bazı pıhtılaşma faktörlerinde artış görülebilir. Kalp hastalığı öyküsü olan kadınlarda bu durum, başka bir kalp olayına doğru dengeyi bozabilir. Dikkate alınması gereken risk faktörleri, yaş ve sigara kullanımı. otuz beş yaş üstü sigara içen kadınlar, östrojen bazlı kontraseptifler de kullanıyorlarsa, kardiyovasküler riskleri özellikle yüksektir. Altta yatan hastalıklar, diyabet, hipertansiyon veya yüksek kolesterolü olan kişilerde östrojen tedavisine başlamadan önce kapsamlı bir değerlendirme yapılması gerekir. Pratik adımlar, herhangi bir risk faktörüne sahipseniz, daha güvenli doğum kontrol alternatifleri hakkında jinekoloğunuzla görüşün. Örneğin, hormonal olmayan yöntemler veya sadece progestin içeren seçenekler kalbiniz için daha az riskli olabilir. Menopoz semptomlarını yönetmek için hormon replasman tedavisi kullanıyorsanız, kalp sağlığınızı değerlendirmek için düzenli randevular planlayın. İzleme ve önleme neden bu kadar önemlidir? Bu beş ilaç türünü, tiroid hormonları, kortikosteroidler, N S A I D'ler, antipsikotikler ve östrojenler ele aldığımıza göre acaba bunları almayı bırakmalı mıyım diye düşünüyor olabilirsiniz. Elbette hayır, en azından bir sağlık uzmanına danışmadan. Birçok insanın kronik hastalıklarını yönetmek veya yaşam kalitelerini artırmak için bu ilaçlara gerçekten ihtiyacı var.
Önemli olan denge, birinci kariyer rehberliği, doktorunuzun dozaj önerilerine mutlaka uyun. Küçük ayarlamalar bile bu ilaçların kardiyovasküler sisteminizle etkileşimini büyük ölçüde değiştirebilir. Daha hızlı sonuç almak umuduyla asla kendi kendinize ilaç vermeyin veya dozajı artırmayın. İster ruh halinizi iyileştirmek, ister kilo vermek, isterse iltihabı daha hızlı yatıştırmak olsun. İkinci periyodik incelemeler, kan basıncınızı, kolesterol seviyenizi, tiroid fonksiyon testlerinizi ve diğer ilgili belirteçleri izleyin. Kan basıncında ani bir artış veya endişe verici bir laboratuvar sonucu gibi bir şeylerin yanlış göründüğü durumlarda, tedavi planınızın ayarlanabilmesi için bu konuyu derhal doktorunuzla görüşün. Üçüncü yaşam tarzı seçimleri. Bu ilaçlardan birini uzun vadede kullanmanız gerekse bile, kalp sağlığına uygun alışkanlıklara odaklanarak yan etkilerini azaltabilirsiniz. Sebze, meyve, tam tahıllar ve yağsız proteinler açısından zengin bir diyet uygulayın. Çok işlenmiş gıdaların ve şekerli içeceklerin tüketimini azaltın. Dans etmek, yüzmek veya tempolu yürüyüş yapmak gibi keyif aldığınız bir fiziksel aktivite bulun. Egzersiz sadece kilonuzu kontrol etmenize yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda daha iyi kan basıncı, kolesterol ve kan şekeri seviyelerini de destekler. Alkol tüketimini sınırlayın ve sigara içiyorsanız, sigarayı bırakma stratejileri hakkında sağlık uzmanınızla görüşün. Genetik ve yaşlanma hakkında birkaç söz, ailede kalp hastalığı öyküsü veya yaşlanma gibi bazı risk faktörlerinin kontrolünüz dışında olduğunu unutmamak önemlidir.